Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Max Payne 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son otelin içine girmiştik. Şurada bir çatışmanın içindeydik. Ananı avradını. Baba öl. Oğlum bu ipnere ne güçlüymüş la beyler. Hızlı başladık videoya. Ne yapıyorsunuz? Max Payne'i beklediğim rehaveti görmedi ya. Beni üzdü. Ama ben oynayacağım oyunu yani.
A letter on the desk caught my eye.
Yani. Ne bu?
I had met Lupino only once.
Yazılar var.
The gangster ran all his rackets through his right-hand man, Vinnie Gognitti.
Lupino ile sadece bir kez görüşmüştüm. Tüm haraçlarını sağ kolu Vinnie Gognitti aracılığıyla alıyor.
Gognitti was a high-strung whiner on the verge of breaking apart, like an overamped Energizer bunny.
Gognitti gergin bir dırdırcı, overmapped Energize tavşanı gibi parçalanmanın eşiğindeydi.
He had the brains to run the business, but he lacked the balls, always falling short, taking his frustration out on underage addicts and call girls.
İş yapacak kadar aklı vardı ama kullanacak yeterli taşşağı yoktu. Ona hep az gelirdi. Bu ezikliğini bastırmak için genç bağımlıları ve kızları arardı.
The V deal goes down at your hotel. Jack's exact words.
İşi yer otelde olacak Jack'in tam olarak dediği...
Quote, Vinny, you're in charge of this one, unquote.
Ya ben bunları okumayacağım amına koyayım ya. Ben valla.
Rico Muerte's coming to see it through. Anything goes wrong and everybody's gonna get dead.
Yoruluyorum oğlum. Okuyun işte amına koyayım.
Goes double for you. Treat this guy real good. Anything he wants, you give him.
Çok dikkatimi çekerse detaylı okurum ben de yani.
Don't screw this up or you're finito, finitos.
Sanki hikaye anlatıyorum.
A V deal meant added security, locked doors, and lots of nervous thugs with itchy trigger fingers. I'd seen nothing coming in, but that didn't mean it hadn't been there. Rico Muerte was a regular Keyser Söze, a spook story told to keep the apes in line. 313. The Finitos had scribbled Muerte's room number on the note's margin.
313. Bak mesela bu odaya gideceğiz galiba. Sizin boss götten yedi kanka. Bunlar içeri gelecek diye hatırlıyorum ama. Gel gel. Kanka iki shotgun'a nasıl ölmüyorsunuz siz ya? Vallahi şaşırıyorum yani.
Getting out was not going to be easy. The staircase was locked and the elevator had been busted for a decade or more.
Ananı sikeyim, aşağı kaydım beyler. Oo, ne oluyor burada? Ahmet, ofa bas kardeş. Ofa bas Ahmet. Burada neler oluyor?
Yeah, something's wrong with the bosses. Payne's there and they're not.
Oğlum pompalı niye tak atmıyor millete ya? Burada ne var? Ha. Baretten mermisi. Buradan devam beyler. Oğlum merdivenden niye bu kadar hızlı iniyorum lan? Bak. <laughs> Kapıyı da ne güzel kırdım amına koyayım. Bana bir şey veriyor mu? Oo, cips verdi. Kanka kusura bakma ya. Ahmet, ofa bas kardeş. Abi ben save almayı unutuyordum bak gene.
Previously on Lords and Ladies.
Lady Amelia, Marquis Valentine asks for
Ne izliyorsun lan burada?
Thank you, Lawrence.
My lady.
My lord.
And now, an all-new episode of Lords and Ladies, brought to you in part by Acer Corporation.
Ne izliyorsunuz lan burada? Buna koyduklarım. Oo, painkiller. Bir tane basalım.
My lady.
My lord.
My lady, there is a matter of great importance I must bring to your attention.
Bu ne oğlum? My lady, my lord. My lady, my lord.
My lord, there is?
Indeed, my lady, there is indeed. From the very first moment we met, upon that
Oo, painkiller severiz.
V-head junkies could go off without a warning.
blazing
I had to be careful.
My lord, you should not speak so.
My lady, I must, I must.
My lord, no.
Tuvalette garip şeyler oluyor beyler. Exit'e geldik.
Be.
Why?
My lord, it is too dreadful. Do not force me to speak the words.
My lady, I beg of you, you must know. I would rather die than not know.
Burada neler oluyor? Oo, double.
This shame is too great for the living.
Double pompa.
My lord, I am... My lord, I am your long-lost sister.
Reload atalım. Bu açılıyor mu? Yok, o kadar değil hocam. O kadar değil. Ben bir reload atayım. Abi bu pompalı da tek de öldürsün ama beyler ya. Ben bunu kullanmayacağım. Ben Deagle kullanacağım. 313'e gidiyorduk değil mi? O uyuşturucu falan her bok var bunlarda, baksanıza. Ne oluyor burada?
Tonight, the city's fight against the nightmare drug Valkyr took a turn for the worse as DEA Special Agent Alex Waller was found brutally slain at the Roscoe Street subway station.
Bu gece şehrin illeti olan uyuşturucu ile Valkyrie mücadelesinde bu özel ajan Alex Barrera metrosunu hunharca katletmiş daha ateş edilip hemen sonra bölgede bir şüpheli görüldü ve Max Payne peşinde katil olduğu tehlike olduğuna inanılıyor.
A suspect was seen leaving the site only moments after the shots had been fired, and the NYPD is currently in pursuit of Max Payne, a repeated felon believed to be armed and extremely dangerous.
Hayda. Bizi öldürdük sanılıyor.
And now the weather. The worst winter storm in recorded history continues to pound the city.
Nasıl siktir. Alex'i biz öldürdük gözüküyor. Oo. Ahmet'im düşmüş. Ahmet'im düşme, dönüşme dedik sana ya. Dur bak.
This party had been dead for a while. I couldn't say I was sorry I'd missed the show.
Yapacak bir şey yok beyler. Herif 31'den gitti. <laughs> Burada bir şey var mı? Yok. İçeriden ses... Ne yapıyorsun oğlum burada sen? Garip garip sesler çıkarıyorsun bir de. Oo, herkes burada. Herkes burada.
Of, yat aşağı bakayım abisi. Bir tane de F5 çakalım.
I'd found Muerte's room.
300. Oy! Aa, tuzaklıymış beyler o da.
Muerte had received a letter.
Ama nasıl ölmedim? Amına koyayım yapacağınız tuzağı sikeyim sizi.
Our investigation had turned up nothing to link Angelo Punchinello, the head of the Punchinello family, to Valkyr. All tracks had ended with Jack Lupino. The letter in Muerte's room was signed by the Don himself. It was the first hint that the Kingpin knew what was brewing inside his syndicate.
The trouble you got into after the Chicago screw-up, the Punchinello family bailed you out.
Ne anlatıyorsunuz oğlum siz ya?
You have been waiting for a chance to pay us back. One of our trusted boys has a monkey the size of King Kong on his back.
King Kong boyunda bir maymun var.
We need your special skills for backup on a major deal.
Büyük bir anlaşma.
Collecting evidence had gotten old a few hundred bullets back.
Sen sıkıntı yapma kanks.
I was already so far past the point of no return I couldn't even remember what it looked like when I had passed it.
Sen sıkıntı yapma kanks. Buralar açılsaydı ama ya. Abi benim artık Uzi bulmam lazım beyler. Benim gerçekten Uzi bulmam lazım yani. Meşhur 313'e girdik. Exit burada. Oğlum götünün dibinden pompalı sıkıyorum. Ananı sikeyim bağırışa bak. Nasıl ölmüyorsunuz ya? Bura ne? Dışarı niye çıkıyorum?
I didn't want to know what had happened here. It was not a pretty sight.
Oo, bura gizli yer mi lan acaba? İstemeden garip bir yer buldum beyler. Neyse. Benim işime yarar. Şuradan F5 atalım hemen. Aa. Exit işe yaramıyor. O zaman oraya nade mi atacağım? Dur bakalım deneyelim. Galiba nade de hiçbir işe yaramıyor. Nereden çıkacağım lan? Başka gidiş hattımız yok. Exit kilitli. Bura kırılmıyor. Ne yapacak? Buradan adam geldiğine göre buradan devam edeceğiz o zaman. Aynen öyle. Kayıt alayım. Bu ne? Ha. Peki. Benim gelişi kestin mi?
Kanka kutunun arkasına geçince olmuyor gibi be. Ne dedin o işe? Buradaki exit kapalı. <clears throat> Buraya gidelim. Bunların ölüş sesi çok komik ya. Dışarı çıkış yok. Ne oluyor lan? Kamyon geçti. 216'lı numaralı oda.
The hooker had left her diary on the table.
Ha. Ne o?
The diary belonged to a hooker named Candy Dawn.
Günlük kendi adındaki bir fahişeye ait.
The read would have made a vice cop blush.
Okumak bir ahlak polisi.
I had talks with the mystery hag over the phone again.
Gizemli koca karı yine telefonla konuşuyor.
Sent her the latest One-Eyed Alfred tape.
En son tek gözü Alfred Bandini'ye gönderdi.
As long as the hag keeps paying for the tapes, the old man could come every day for all I care.
Koca karı bandın parasını ödedikçe yaşlanan benim için her gün gelirdi. İyi bir kişi vardı.
She had a nice sideline, making secret X-rated flicks of her clients and selling them to the highest bidder.
Müşterinin pornonu çekmek ve onlara yüksek fiyatı satmak. Oo, şantaj yapıyor.
It would get her killed, if her V-fix for the day didn't do it first.
Eğer yinesi ilk önce onu yapmadıysa kendini öldürürdü. Oo, müşterilerin pornosunu çekip satıyor. Oo, hem de bak. Onun avradını. Bura nere lan? Bak buradan. O siktir. Şeye kamera koymuş beyler orospu çocuğu. Bak görüyorsunuz mu deliği? Vay ipne vay. Zeki orospu çocuğu. Bunlar ipne beyler, ipne bunlar. Ah. Ne oluyor oğlum? Oğlum bir şeyler oluyormuş. Bir şeyler oluyormuş. Kayıt alalım. Evet. Bu kısım bitti.
The old service elevator rumbled down to the bowels of Jack Lupino's hotel.
Geliyoruz. Açtım gibi insanlar çıkacak değil mi karşıma? Çamaşırhane. Ya beni duydunuz mu? Gördünüz mü? Nasıl oldu o ya? Beyler. Ah, keyif. Ha, haberleri dinleyelim bakalım ne diyorlar.
A winter storm warning is in effect in the whole tri-state area as both freezing rain and heavy snowfall continue.
Bir fırtına tehlikesi bütün üçlü bölge dolu yoğun ve kar yağışı mümkün olacak. Birçok yol ulaşma kapandı.
Many roadways are already closed and people are advised to stay indoors.
İnsanların evlerinden çıkması söylenen şiddetli fırtına birlikte 3 gündür kasıp kavuruyor ve hiç bitmeyecekmiş gibi görünüyor.
The severe blizzard has ravaged New York for 3 days now, with no end in sight.
Dışarısı kış kıyamet.
We had been snowed from the start in the Valkyr case.
Valkyrie dansı başladı ve kar yağıyordu ve hava
The forecast said there was plenty more where that had come from.
durumlarında karın daha da yağacağı söyleniyordu.
But the snowbound city was on my side.
Ama bu mahsur kalan şehre gözümü dikmiştim.
Less chance of innocent bystanders getting caught in the crossfire.
Masum tanıkların çapraz ateş altında bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Evet, save alalım. Çıkalım. Ne oluyor lan? Bir durun amına koyayım. Burada kutu var, exit kapalı. Peki.
Evet. Burada kutu var. Exit kapalıysa biz kıracağız demek ki amına koyayım. Bir daha uğraşmamak için şurada save alayım reload attıktan sonra.
What the?
Ne demek what the amına koyayım.
Exhibit number 1, a newspaper.
Oo, birini döverek öldürmüşler.
A dead man tied to a chair lay on the boiler room floor.
Ölü adam kazan dairesinde bir sandalyede.
Captain Baseball Bat Boy has an unbeatable track record in superhero death matches.
Cinayet bir beyaz sopası. Şimdi kuruyan bir kan gölünde yatıyor. Yanında Kaptan Beyzbol olan karikatür olan bir gazete duruyor.
But a six-pack of root beer gets me every time.
The murder weapon was a baseball bat, now lying in a pool of drying blood next to a newspaper folded open on a Captain Baseball Bat Boy comic strip.
Peki. Yukarı çıkacağız galiba. Aşağıda kapılar var. Oralara bir gezinelim. Dolapta ne var? Pompalı tüfek mermisi. Eyvallah eyvallah. Bu kapı kilitli. Üst kata çıkacağız o zaman. Tamam. Gidelim bakalım.
Take vampire movies. Why they always set
Amına kodumun. Böyle sikerler. Alalım şunları da. F5 basalım hocam. Hop hop hop. Selam.
guns? Trust me, you don't want to piss Muerte off.
Baretta mı?
Gentlemen, let's do business. Green for green fight.
Oğlum bana neyle sıkıyorsunuz? Ne oluyor? Bana neyle sıktınız lan? Hayatım karardı amına koyayım.
A lifetime ago, this would have gone down as a narcotics arrest.
Burada bir bar anahtarı. Büyük bir anahtar var diyecek.
It was dirty money.
<gasps> Çift namlulu. Ben mermi bulmuşum. Uzi'yi buldum sandım oğlum. Burada bir şeyler var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Var. El molotof olur hocam. Buralarda bir şey var mı? Ağrı kesici. Mükemmel. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Tuvalette bilir. Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Tuvalette 31'ler çekilmiş. Gidelim bakalım. Barın anahtarı da bizde.
Two mad dog killers, ready to murder each other.
İki köpek katili birbirlerini öldürmeye hazır.
They step into the next room, and I'm thinking, now they're gonna do it.
Diğer odaya adımlarını atıyor şu anda. O anda düşünüyorum şimdi. Ne oluyor?
But no, They sit down in front of a TV and solve their differences with a kung fu fighting video game.
Öyle mi?
I tell you, Candy, I was so depressed, I strangled them both with the video game cables.
Oh, Rico, you're so bad.
I am, ain't I?
Oo. İşleri iyi değil beyler.
Rico Muerte, big time hustler.
Who the hell?
It's that cop.
Muerte went for his gun.
Hadi canım. Burayı şöyle çözsek. Karı öldü. Oğlum bu adamlar ne? Öldü mü herkes? Peki. Oğlum o... Yazık la. Kadın da ayaküstü gitti. Keşke biraz da biz... Neyse. Beretta mermisi dolu. Orospu çocuğu sen hala yaşıyorsun ve kaçıyor musun? İpne seni. İpne seni. Aha. Beyler sonunda ya. Uzi'yi buldum.
The antiques. There was an old telephone switchboard in the back room of the reception area, kind that made phone tapping child's play.
Burada ne oluyor? Resepsiyon bölümünün arkasında eski bir telefon santrali var. Burada telefon bağlamak çocuk oyuncağıydı.
It wasn't hard to picture a fat pimp sweating with headphones on, listening to his hookers talk dirty and fake orgasms over a web of party lines.
Bu şişman bir pezevengi fahişenin arsız konuşmalarını ve sahte orgazmlarını parti atları ağı üzerinden New York'un kan damarlarına ter atarak dinlediği kolayca görülüyordu.
The blood veins of New York. Right now there was a different set of moans and groans going on.
Şimdi burada inleme homurtuların farklı bir hali sahne alacak.
Boss, good evening. It's Max Payne. He came, started capping us. He killed.
Are you freaking kidding me? It's just one lousy cop. You better be freaking kidding me. Whack him. What's the freaking problem? Hello? Answer me. Hello?
The word was out. A deadly virus released into the city's corrupt circulatory system.
Benimle dalga geçiyordu.
Something wicked this way comes. Max Payne at large. Switchboard was still in use.
Ya. Hop, in şey var. Peki. Exit'i açtık diye biliyorum. Açmamış mıyız? Asansör çalışmıyor.
Klozete basalım. Ne ıslık çalıyorsun lan? Antifriz. Kazanmış mıydın lan? Dur bakayım bir tane de ben basayım. Belki şansım yaver gider. Bakıyoruz. Beyaz, beyaz. Ah lan. Şurada bir save alayım. Dışarı geldik. Aa dur şeyi açtım. Dur oğlum dur dur. Şurada save alayım. Oo müziğe bak. Aa öldüm lan. Olmadı oyunu burada bitirelim agalar. Burada kalalım. Zaten bayağı da olmuştur diye düşünüyorum video. Bir sonraki bölümde buradan devam ederiz. Hatta bir F5 daha atayım. Ne olur ne olmaz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye.